Kuşumuzun yanındayız arkadaşlar. Şimdi indim arabadan. Sizlerle beraber olsun dedim her şey. Zeynoş'un şu beni görünce sevinme halleri, kuşlarımızın ilk görünümleri, her şeyi böyle sizlerle beraber görelim dedim arkadaşlar. Bakın bakın hareketlere bakın nasıl seviniyor. Zeynoş, benim kızım. Sevindin mi sen? Otur, otur salalım seni bir. Otur. Bekle kızım, bekle. Bekle. Dostlar hava rüzgarlıymış ya. Allah Allah, rüzgar yoktu. Şimdi rüzgar var. Bakın nasıl sevinecek şimdi arkadaşlar. Hadi koş bakayım. Bak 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 nasıl taklalar atıyor. <laughs> Oyunkuşu Önder'in köpeği de taklacı arkadaşlar. Gerçi o benim evlat evlat. Ona köpek derken böyle dilim varmıyor arkadaşlar. Hadi koş bakayım. Hadi koş bakayım. Onu evlat gibi seviyorum. Hadi koş bakayım. Bak bak bak. <laughs> Hadi koş. Takla şov yapıyor size Zeynoş. Şimdi kümesimizi açalım arkadaşlar. Zeyno gezinsin. Yani onu güvenlikler de açıyor. Bugün açılmadı. Yani bugün salınmadı. Ondan öyle biraz mutlu oldu fazla. Aferin benim kızıma. Şimdi kümesi açıyorum arkadaşlar. Bugün de uçum yapalım. Hava bayağı bir rüzgarlı. Valla montumu giymeden çıktım arabadan ama soğuk dostlar. Güneşli. Bakın şöyle güneşli, bulutlu ve bayağı bir rüzgarlı. Yani şimdi şöyle kümesimizi açtık. Yemliği oradan alalım. Bugün hafta sonu olduğu için dün akşamdan sabah yesinler diye bir tık yem bıraktım kümeste. Normalde hani yemlik kümeste olmuyor arkadaşlar. Dur, dur Aloş dur. Normalde yemlik kümeste olmuyor. Hafta sonları akşamdan biraz fazla yem bırakıyorum. Sabah yesinler diye. Şimdi uçum yapacağız. Dur, çıkma yok, çıkma yok. Dışarı çıkmak yok. Bekleyin. Dostlarım uçum yapacağız ama bir şey olmaz evelallah ya. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Ben hazırlığı yapayım. Hedefi, yani mini hedefçiğimiz var ya, minerallik. Onu çıkarayım, montumu giyeyim. Hemen videomu açacağım arkadaşlar. Evet, mineralliğimizi şöyle ortaya çıkardım arkadaşlar. Yani şimdi uçuracağımız kuşları çıkaracağız. Montumu da giydim. Hava soğukmuş ya. Ya evin oradayken böyle değildi. Buraya geldim. Lan dövme, dövme yavruyu. Lan dövme yavruyu. İn aloş, aloş in. Alacıklar. Şimdi güzel dörtlü timimizi çıkaracağım önce arkadaşlar. Zeyna. Zeyna bu tarafa. Bu tarafa kızım. Aferin benim kızım. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Çok bu tarafa bakayım. Zeyna. Bu tarafa. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Tamam bekle orada. Otur. Otur. Otur Zeyna. Otur. Bekle. Bekle orada. Son video. Bir önceki video şu an yayında değil arkadaşlar. O yüzden yaptığınız yorumları falan görmedim. Hani kuşlar yükseldi, Fatih ile uçurdum falan. Boyayı tamamladık falan. O video şu an yayında değil dostlar. O yüzden son yorumlarınızı görmüş değilim. Şöyle çakmaklıyı alacağım. Çakmaklar. Evet, çakmaklının birini bıraktım arkadaşlar. Bakın bu dişi büyük ihtimalle. Bu boncuksuz olan. Mavi boncuğu da çıkaracağım. Mavi boncuk bayağı bir taklaya giriyor gibi. Yani havada o kadar görmedim de. Nerede mavi boncuk ya? Şöyle yapalım. Miskiyi de alayım. Miski gel. Sen de geç.
Evet, miski de indi. Havada çok çalışmalarını görmedim henüz ama böyle inerken falan mavi boncuk çakmaklı Gazi'yi de attım arkadaşlar. Nerede o mavi boncuk? Altlarda bir yerlerde mi? Valla ben görmüyorum ha şu anda onu. Allah Allah. Heh, tamam altta. Ya dedim kümesi koymadık mı biz kuşu son gün? Dün yani. Gel tamam, onu da aldım. Geç sen de. Tamam, dörtlümüz platforma, piste çıktı arkadaşlar. Bu kuşlarımıza maşallah alırız. Bunlar gayet güzel bir şekilde artık nefeslendiler. Göklerin hakimi olma adayı oldular arkadaşlar. Göklerin hakimiyetini kuruyorlar. İnşallah başlarına bir iş gelmez. Sonlarına kadar hep beraber izleriz, takip ederiz arkadaşlar. Şimdi hayvanların şöyle bir gözü güneşe alıştı. Ya hava enteresan, güneşli ama soğuk ya. Şu an elim üşüdü ya. Vallahi soğuk var dostlar. Seyna bekle orada. Hadi bismillah diyelim ve kuşlarımızı kaldırdık arkadaşlar. Hayırlı bir uçum olur inşallah. Güzel bir uçum olur. Gel Seyna gel. Evet bakın hava gayet güneşli ama soğuk. İlginç bir hava var. Evet kuşlarımız tura verdiler. Şöyle güzelce uçsunlar, hep beraber izleyelim. Şöyle ben de oturacağım. Şimdi yükseltmediler, yükseltirler şimdi ufak ufak. Hadi uçun bakalım, uçun bakalım, uçun bakalım. Aferin, çok güzel. Tamam, ufak ufak yükseltiyorlar. Heh, rüzgar hafifledi gibi ya. İnşallah rüzgar şiddetini arttırmaz. Rüzgar bozuyor kuşu dostlar. Şöyle yakınlaştıracağım onları size. Of, gözümü güneş aldı. Gözümü güneş aldı. Şu açığa çıkarsalar çok güzel olacak. Tam güneşin açısında uçuyorlar ya. Hadi bu tarafa çıkın biraz hadi. Şimdi ufak ufak takla çevirme hareketlerine başlarlar. Aferin size, çok güzel. Aferin size. Evet, Gazi kafa dikiyor ya. Gazi kafa dikmeye başladı. Kanalımıza yeni gelenler olabilir. Gazi'mize atmaca vurdu dostlar. Yaralı bir şekilde geldi. Videosu var. Böyle yarasına pansumanını, tedavisini uyguladım. Merhem sürdüm. O yüzden onun adı Gazi. Gazi boz dumanlı renginde bir kuş. Efsanelerimizin yavrusu. Yani efsanelerimizden. Miski de onun yumurta ikizi arkadaşlar. Şu an havada uçan. O ikisi yumurta ikizi. Çakmaklılar da birbiriyle yumurta ikizi. Şimdi binanın arkasına gittiler. Dur bakayım. Çıkmadı. Aa bakın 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 bakın. Ta nereye gittiler. Şimdi çekeceğim size dostlar. Bak şimdi orada çalışıyorlar işte. Bakın görüyor musunuz dostlar? Bayağı yükselmişler. Kamera şu an 1.9 zoom'da. Yani 2 zoom'da. O çakmaklı ikili üçlü çeviriyor. Vallahi çakmaklı sık taklaya giriyor arkadaşlar. Çekebiliyor muyum bilmiyorum.
Oo, ikili üçlü çeviriyorlar taklaları. Ya gittikleri açı güzeldi. Zor çekiyorum. Kendim de zor izliyorum. Bakın şöyle. Keşke bu tarafa açığa çıksalar. Ama artık havada çalışmalara başladılar dostlar. Keşke saate baksaydım. Tam dakika kaçta kaldırdım diye. Gerçi videonun dakikasından anlarım. Şu an sanırım 5 dakika falan oldu bunlar kalkalı. Yani 4-5 dakikaya yakın. Bakın çevire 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 geliyorlar. Görüyor musunuz dostlar? Güzel, artık kendilerini dolduruyorlar. Bunlardan sonra diğer üçlüyü de kovalayacağım. O Boburix'i falan bu sefer şansı yok yani. Tura sokacağım onları. Şimdi iş günü olduğu zaman dostlar, iş günü vaktim olmuyor. Böyle fırsat bulursam uçum yapıyorum. Onda da böyle çok kovalayayım, gürültü patırtı yapayım, öyle şeyler olmuyor maalesef ki. Çünkü burası iş yeri. Olmaz yani. Kendime de yakıştırmam. Bakın çakmaklı sıka giriyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak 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 bak, çakmaklı sıka giriyor. Heh, aferin. Böyle yoğun sıka girmeyin sakın ha. Yoğun sıka girmeyin. Sık taklaya falan girmeleri biraz bizi zorlayabilir arkadaşlar o süreçler. Yani hayvanlar sersemde kendilerini dama bırakabilirler. Sersem çünkü gerçekten sersemletiyor hayvanları. Anlatabildim mi? Bizim için zorlu bir süreç olabilir. Kamera da inşallah odaklıyordur.
Sade yiyoruz.
Eline koluna sağlık. Ne, ikisi bir arada mı?
İkisi bir yerde bulamadım.
Sade mi? Tamam, Allah razı olsun.
Türk kahvesi yaptım. Biraz şey olarak inşallah olmuştur.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık. Yeterli. Zeyno sakın bardağını yapma. Bakın dostlar, gayet güzel uçuyorlar. Çok harika uçuyorlar. Çok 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 çok. Şimdi ben yerime oturayım. Bana da kahve geldi dostlar. Şöyle kahvemi alayım. Bunlar uçsun. Bunlar uçsun. Kahvemi alayım. Yerime oturayım. Ya çekimi zor yapıyorum. Odaklıyor mu odaklamıyor mu fark edemiyorum dostlarım. Çünkü gözümde güneş gözlüğü var. Hava güneşli. Böyle olunca da ekranı görmüyorum. Dur Zeyno, hayır. Senlik bir şey yok burada. Dur kızım, bu tarafa geç. Şurada uçuyorlardı ben yerime otururken. Allah Allah. Şimdi gözükmüyorlar. Heh, burada biri. Biri burada. O bizim mi ya? Valla bir kuş geçti ama bizimkilerden miydi değil miydi anlayamadım. Aa, buradalar buradalar. Şimdi göstereceğim size dostlar. Yine kalktım yerimden mecbur. O geçen bizimkilerden değilmiş. Aferin size. Aferin size. Aferin, bakın sık sık taklaları çeviriyorlar. Çok güzel. Ya yine güneşin açısında uçuyorlar ya. İnşallah kamera odaklıyordur. Çekiyorum ama. Tamam, artık havada çalışıyorlar arkadaşlar kuşlar.
Dostlarım videomu biraz durduracağım. Hem kahvemi içeyim, hem kollarım ağrıdı, hem güneş gözümü çok aldı. Biraz durduracağım. Kuşlarımız uçsun, inmelerine yakın tekrar videomu. Dostlarım videoyu durdurdum. Bir 2-3 dakika böyle gözümün önünde güzel keyifli keyifli uçtular. Böyle havada çalışmalarını falan yaptılar. Şimdi bir 10 dakikadır yoklar. En son binanın arkasına doğru gittiler. Bizim binanın arkasına doğru gittiler. 10 dakikadır yoklar. Şimdi peleleri bir çıkaracağım. Havada rüzgarlı. 10 dakikadır ortalama kuşlarımız görünürde değil arkadaşlar. Şimdi üçlü kuşumuzu bir çıkaralım. Onları uçurmaya çalışacağım dostlar. Peleyi attım. Beyazı attım. Obrix. Dur Obrix dur. Dur dur dur. Obrix'i de attım. Evet şöyle üçlü kuşumuzu çıkardım. Evet geldiler geldiler geldiler. Bakın geldiler dostlar. Aferin lan size. Bunları da kovalayayım onlarla. Yok ya bunları indireyim dur. Bunları indireyim. Ama nasıl indireceğiz? İndiremedik. Tamam hepsi birleşti. Kümesi açalım abi biz. Hemen kümesi açalım. Sandalyeyi çekelim. Sandalyeyi çekelim. Kümesi kapanmasın ha. Tamam şu an 7'si bir uçuyor. Dama atmayın sakın. İkinci grup dama attırabilir onları. Kümesi açalım. Bir şey olmaz. Diğer üçlünün çok uçmasına gerek yok. Evet ben kuşları çekeceğim. Kuşlar çıkmaya başladı kümesten. Bakın çakmaklı sık taklaya girmiş dostlar. Gazimiz indi. Miskimiz indi. Çakmaklı bakın onu çekeyim. Bayağı bir taklalar vurarak geldi buraya. Aha çakıldı. Vallahi çakıldı. Çakmaklı çakıldı dostlar. Tam inerken çift takla vurdu. Ve çakıldı. Evet şöyle kuşlarımız bir yarım saate yakın. Yarım saatte olmuş olabilir. Uçtular dostlarım. İlk dörtlümüz bakın şu mavi boncuk çakmaklımız var ya, bayağı bir sık taklaya girdi arkadaşlar. Halinden belli zaten. Bakın diğerinde bir şey yok fazla. Boncuksuz olan. Şu mavi boncuğumuz yani havada çok çalıştı. Bayağı bir taklalar attı. Kamerada çıktığını bilmiyorum. Tam ineceği sırada çift takla vurdu. Yere çakıldı dostlarım. Allah'tan böyle boynu falan şey olmadı yani. Boyun üstü çakılsaydı kafa üstü boynu kırılabilirdi. Allah korusun. Yani çok şükür ki öyle bir şey olmadı. Yani şimdi kuşlar yayılsınlar dostlar. Kuşlar yayılsın. O üçlüyü pele beyaz Obrix üçlüsünü birazdan tekrar bir kovalarız. Biz bu esnada içeride kuşlarımıza bakalım. Flaşımı açayım. Evet flaşımı açtım dostlar. Bakın alayavrular da çıktılar. Şimdi garipimiz burada. Garip çık. Çık evlat. Hadi çık bakayım. Hadi garip. Hadi atla.
Garip de atladı. Bakın burada ejderha yavrumuz nasıl oldu? Bir hep beraber bakalım. Gel bakayım Tosun. Şöyle bu tek büyüyor. Ön tepe dişi mavimizle. Bunun sol kafasının sol tarafında tüy çıkmıyor nedense. Bakın böyle tam bir Tosun. Bir takipçimiz de adı Tosun Paşa olsun demiş. Olur, Tosun Paşa deriz ona. Fark etmez. Çok güzel bir yavru dostlar. Düz tepesiz verdi. Oburix'in işte güzellik yavrumuz var ya, tek yüzü görmeyen. Onun kardeşi oluyor bu. Bu sefer Arap verdi. Şimdi ilk defa bunu da hedefe koyacağım. İlk defa yani dışarı çıkaracağım. Öyle söyleyeyim. Hedefimiz yok. Şöyle ilk defa gün yüzü görecek arkadaşlar. <laughs> Şöyle çok güzel bir yavru ama maşallah. İlk defa dışarıyı görüyor. O da biraz takılsın dışarıda. Yani şimdi içerideki durumlarımıza bakalım. Ne var ne yok burada. Bakın. En minik ala yavrularımız. Gerçi bir takım aldık alalardan. Onlar büyüdüler artık. Yeme falan düştüler. Bunlar onun kardeşleri. Burada orijinal Arap yavrumuz büyüyor bir tane. Burada da en küçük efsanelerimiz bu sezonki. En küçük efsanelerimiz büyüyor dostlar. Şöyle kuşlara ufaktan bir yem atalım. Gel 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 gel. Hadi gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Hadi gelin bakalım. Şöyle ufak bir yem atalım kuşlara dostlar. Bakın yeni çıkan yavrumuz da şaşkın ördek gibi etrafına bakıyor. Dostlarım hava rüzgarlı. Ben hiç beyaz pele Oburix grubunu uçurmayayım bugün. Dükkandaki son durumları anlatayım. Biliyorsunuz son videomuzda zaten güzel bir şekilde boyasını bitirdik. Sadece ufak tefek, ufak tefek dekor boyaları yapacağım. Böyle ne bileyim tuvaletin kapısını falan, orada bir gider var. O gideri falan farklı renklere boyayacağım. Onları da size yaptıkça aşama aşama gösteririm dostlar. Bugün 5-10'larımızı aldık. Sağ olsun Onur arkadaşım var benim, reklam tabela matbaa işi yapan. Bu arada İstanbul'da tabela reklam işleriniz olursa ben onu size sonraki videolarda göstereceğim. İşçiliği harika olan bir teyzemin oğlu var benim, Onur. Bu manda videosunda da göstermiştim size. Yine daha sonraki videolarda gösteririm dostlar. Çok güzel tabela reklam işleri yapan bir dostum var. Onun kamyonetiyle 5-10'ları getirdim. 5-10'larla direkler atacağım dükkana dostlar. Salmalar yapacağız. Bütün düzenleri oturduktan sonra da orada eşhaneler falan yapacağım böyle kendimce dostlar. Gayet güzel olacak inşallah orası da. Pele grubunu uçurmayacağım bugün. Yani rüzgar var dostlar. Uçmasınlar. Biraz da yorgunum, işlerim var. Hani şimdi rüzgardan giderler, kaybolurlar. Bakın siz ses size geliyordur zaten. Çok rüzgar var. Hiç başımıza iş almayalım. Yarın sabah da düğüne gideceğim. Şehir dışı bir düğün var dostlar. Sabah erken kalkacağım. Düğün öğlen.
Zonguldak'a gideceğim. Yani şöyle aslında vaktim olsaydı o taraflardaki takipçilerle buluşma böyle bir organizasyon yapabilirdik ama vaktim olmayacak dostlarım. Günübirlik gideceğim, döneceğim. İstanbul'dan Zonguldak'a. Yani o yüzden sabah da erken kalkacağım. Biraz yoğun geçecek. Bu şekilde olsun dostlar. Kuşlarımızın son durumlarını gördük. Bu videomuzda ne olmuş oldu? Mavi boncuk çakmaklımızın sık taklaya girdiğini gördük dostlar. Bakın bu. İnşallah sonlarını da görürüz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.